Batı'da son darbeyi vurdular. Doğu'da tamamlayacaklar. Darbeciler normalde bizi tanıyor. Rezilliği, pisliği çıkan kişiler darbecilerin gelir kaynakları. Bu gelir kaynakları kesilmesin diye o bölgeye gittiğimizde bunların pisliğini bize gösterip bizim katliamımızı yapıp son darbeyi tamamlamaya çalışacaklar. Zaten Batı bölgesinde mülteciler bilinçli bir şekilde bu ülkeye alınıyor. İç savaş için. Bunlar sisteme kurban olarak getiriliyor. Doğuda komple İsraillere verilecek. IŞİD, El-Kaide ve diğer örgütler, bunlar başları hepsi Ermeni ve Yahudilere çalışıyorlar. Hiçbir şey bilmeyen kişileri cihat adı altında birbirlerine kırdırıyor ve her türlü rezilliği de sergiliyorlar. Müslüman değil bunlar. Bunlara destek verenler de mürted oluyor. İman cevheri yok. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı dahi bilmiyorsunuz. Yapabileceğiniz tek bir şey var. Siz bunlara karşı gelemezsiniz. Sadece 10 tane Erzin bölgesinde inançlı, vatansever Müslüman kardeşimi haberdar edin. Pisliği bizden uzak tutsunlar. Yeter. Allah rızası için bir şey yapalım. Rahmet geldiğinde bunların iğrenç yüzü ortaya çıkar. Bu halk bütünleşir. Son darbeyi hep birlikte durdururuz. Yoksa bu ülkeyi tarihten silecekler, haberiniz olsun.